on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Bursa'da gençler bir araya geldi. Doyasıya oyun oynadı. sekiz on iki Mayıs tarihleri arasında gerçekleşen e-spor turnuvasına altı yüz otuz takımdan üç bin yüz elli öğrenci katılım gösterdi.
Aynı zamanda yerel yönetimlerle desteklediğimiz güzel bir etkinlik. Bu manada da Büyükşehir Belediye'mize on dokuz Mayıs'ta bu gençlerin bayramında böyle bir etkinliği düzenledikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği etkinliğe son sekize kalan takımlara ödülleri takdim edildi.
on bin liralık ödül on beş bin olsun diyenler, yirmi olsun diyenler, o zaman
Takım beş kişi.
tamam.
beş kere beş yirmi beş oldu.
Yok, o zaman on bin liralık ödülü yirmi bin yapıyoruz. Hayırlı olsun. Diğer ödülleri de yüzde yüz arttırıyoruz. O zaman iki bin beş yüz olan beş bin, beş bin olan on bin, yedi bin beş yüz olan on beş bin, hayırlı uğurlu olsun.
Organizasyona katılan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank öğrencilere internet hediye etti.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak ben gençleri çok seviyorum. Teknoloji Bakanı olunca da teknolojik hediyeler verebiliyorsunuz. Buradaki genç arkadaşlarıma ben on gigabayt beleş internet hediye ediyorum.
Aynı zamanda Bakan Varank gençlerle oyun oynayarak heyecanlarına ortak oldu.